Ya iki tane kar 98 attım ya o tepedekine. Aslında sana bulaşmayacaktı biliyor musun o? Ben şu şeyi değiştireyim mi ya? Kıyafeti.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Aferin. Hello.
Turkish.
Kardeşim benim.
You're
Ya bro.
Aleyküm.
Aleyküm selam.
Lan Ersin Yekin var lan.
You're Nasılsın?
Ersin Yekin'in sesi geldi. Bu Ersin Yekin'in sesi geldi lan.
Arap mı abi? <laughs>
Aynen. Bir tane de Türk bir kardeşimiz var. Nasıl ki sesi geldi diye bari.
Abi diğer köprüden geçmiş olmasın? Redstone falan var ama.
Aa geldi ya.
Geliyor geliyor.
Sağdan gider.
Geliyor aynen.
Abi dörtler.
Fury araç patlatma servisi,
Tamam.
Kim baygın?
araçlarınız itina ile 5 saniyede yok edilir.
Ama kardeş.
O Ersin abi.
<laughs>
Beyler scope var mı ya?
Ya.
Kaç lazım?
Kaç istiyorsun?
6.
Kasıyor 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 beni öldü öldü. Headshot diyorum.
6 atarım kanka.
Köprü, bir köprü daha mı geliyor acaba?
Olabilir abi.
Ay gidiyor gidiyor. Sol, sol.
Gidiyor mu?
Aynen.
Aynen abi.
Gidiyor.
AVM. Bize gidiyor.
Memo baygın, Memo baygın.
Memo, Memo çık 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 çık.
Aracı patlatsana, aracı patlatsana.
Aracı patlasana.
Ben aldım abi.
Beyler çıkarmayın oradan, çıkarmayın oradan. Ufuk.
Tamam. Cam basıyorum.
Bir body daha AVM.
Abi ben bir sağ üste çıkayım.
Kanka sağ üst aynen. Süper olur. Efsane olur. Gidin gidin. Öyle bir şey yok kardeşim.
Abi sağ... Aynen çıkıyor.
Demin şekil yapmıyor muydu?
Bitti mi abi?
Yok yok bitmedi.
Öldü.
Helal.
Helal abi.
Demin şey yapıyordu kanka, bana işaret yapıyorlardı.
Allah.
Ama zıplama olayı kalmadı. Yoksa belki izin
Zıplama yok.
Abi nereye?
verebilirdim de.
Aracı patlatıyorlardı abi. Memo ölüyordu.
Evet yani keşke onu başta düşünseydiniz ha.
Memo bugün her gün niye ilk bayan neyse bir şey.
Kanka var ya millet bana bir spreyler atıyor aklım durur ha.
<laughs> Oo, şunu alalım.
Kıyafetten dolayı mum yok.
Kardeş 5.56'ya çökeceğim.